Arkadaşlar, kamu emekçilerinin onurlu mücadelesinin sesi aramızda. KESK Genel Sekreteri İsmail Hakkı Tombul da aramızda, kendilerine söz hakkı için.
Değerli basın mensupları, sevgili mücadele arkadaşlarım. Bir kez daha iş yerlerinden başlayarak eylemleri yükseltiyoruz. Bugün bir kez daha bütçe için sokaklardayız, meydanlardayız. Bizi aldatıyorlar. Diyorlar ki bütçe teknik rakamlardan ibarettir. Oysa böyle değil. Bütçe bütün kaynakları halktan, kimden nasıl toplayacağınızı ve kime nasıl dağıtacağınızı belirleyen en önemli siyasi belgedir. İşte 2014 bütçesi de AKP hükümetinin 10 yıldır uyguladığı tercihin bir yansımasıdır. Bu bütçede emekçiler yok. Bu bütçede işçiler yok. İşsizler yok. Köylüler yok. Bu bütçede savaş var, rant var, sermaye kaynak aktarımı var. Bu bütçede toplumu dinselleştirme var. İşte bu bütçe tam da AKP hükümetini anlatıyor. AKP hükümetinin uyguladığı politikayla 10 yılda, 2002 yılında bütün emekçilerin krediler borcu toplam 6.4 milyar TL idi. 2013 yılında bu 293 milyar TL'ye çıktı. Yani 10 yılda kat kat borçlandık. Bu bütçede savaşa, kamu güvenliği müsteşarlığına ayrılan payın tamamı sağlığa ayrılan payın 3 katı. Yani hani Gezi'den ders almadılar diyorlar ya, tam tersine Gezi'den ders çıkarmışlar. Halkın üzerine zorla, komayla, jopla, gazla gelmek istiyorlar. Bu da yetmiyor. Adliye saraylarında binlerce kamu emekçisini, binlerce emekçiyi tutukluyorlar, cezaevlerine tıkıyorlar. Hani biz Adliye Sarayı'nın önündeyiz. Hukuk, hukuk dediğiniz herkese eşit uygulanmalıdır. Burası dünyanın en büyük adliyesi diyorlar. Ama biz de biliyoruz ki hukuksuzluk arttıkça saraylar büyüyor. İşte biz de biliyoruz tarihsel seyir içerisinde saraylarda hiç adalet, hiç hukuk olmamıştır. Buranın adı dünyanın en büyük adalet sarayı. Demek ki Türkiye dünyanın en hukuksuz ülkelerinden birisidir. Biraz önce Radyoda bir haber dinledik. Ankara'da gezi eylemlerini destekledi diye 800 kişiye soruşturma açıyorlarmış. Biz geçen yıl 4+4+4 diye bilinen yasayı protesto etmek için demokratik hakkımızı kullanmak istedik, eylem yapmak istedik. Polis tomayla, gazla bizi engelledi. Arkadaşlarımız beyin kanaması geçirdi. Arkadaşlarımız yaralandı. Bu da yetmiyormuş gibi 502 kişiye toplantı ve gösteri yürüyüşleri yasasına muhalefet gerekçesiyle dava açıldı. İşte bu Türkiye'deki hukukun gerçek yüzüdür. İşte bu Türkiye'deki adaletin gerçek yüzüdür. Ve biz biliyoruz ki bu ülkeye adalet emekçilerin, halkın örgütlü mücadelesiyle gelecek. Şimdi bütçe görüşülüyor. Bütçe mecliste görüşülürken taleplerimiz var. Kamuda 600 bine yakın iş güvencesiz taşeron firma kanalıyla çalışan var. Biz kamuda bütün çalışanlara iş güvencesi istiyoruz. Biz bütün emekçilere ücret güvencesi istiyoruz. Biz bütün aylıklarımızın emekliliğe yansıtılmasını istiyoruz. Biz gelir vergisi adaletsizliğinin düzeltilmesini istiyoruz. Biz 2014-2015 yılı için imzalanan toplu satış sözleşmesini tanımıyoruz, kabul etmiyoruz. Biz biliyoruz ki bu toplu sözleşme, adı toplu sözleşme, kendisi 2 milyon kamu emekçisini satış sözleşmesidir. 10 yıl önce Memur Sen'in üye sayısı 40 bindi. AKP hükümeti zamanında bütün daire müdürlerinin, amirlerinin, hükümetin zorlamasıyla 700 bine ulaştılar. Ama neden ve nasıl büyüdükleri bir kez daha gözler önüne serildi. Demek ki gerçek görevleri kamu emekçilerinin satış sözleşmesine imza atmakmış. Hükümete diyet borçlarını ödediler. Bizim hiç kimseye ödeyecek diyet borcumuz yok. Biz sadece